Bugün size beyin pili ile ilgili bilgilerimi aktarmak istiyorum. E, beyin pili aslında oldukça tecrübeli olduğumuz bir yöntem. E, hareket bozuklukları cerrahisinde kullanılan bir nöromodülasyon yöntemi. Yani nöromodülasyon dediğimizde elektrik uyarı vererek merkezi sinir sisteminde veya periferik sinir sisteminde hatalı olan sinyalleri yok edip var olan semptomları düzeltmek için kullanılan elektrik uyarım yöntemi demek. Derin beyin stimülasyonu D B S diye de tarif ediliyor. Ee, yaklaşık kırk yıllık e, bir yöntem. Ee, öncesinde yakma ameliyatıyla yapılan ameliyatın yerine şu an beyin uyarılarak sonuç elde etmeye yönelik bir tedavi şekli. Nörolojik hastalıklarda en çok görülen Parkinson hastalığında, esansiyel tremorda, bazı hastalıklardan sonra ortaya çıkan sekonder tremorlarda, distonide, e, Tourette sendromu gibi nöropsikiyatrik hastalıklarda, e, obsesif kompulsif hastalıkta, tedaviye dirençli obsesif kompulsif hastalıkta, tedaviye dirençli majör depresyon hastalarında e, ve bazı tedaviye dirençli ağrı sendromlarında e, kullanılan e, modern bir yöntem. E, bu istisna kaideyi bozmaz. Bazı e, acil distoni hastaları dışında beslenmesi bozulanlar veya e, distonik krize giren hastalar haricinde aslında sıralı bir ameliyat, beklenmesi gereken bir ameliyat ve e, lüks bir ameliyat. Ama e, şunu da bilmek lazım, hastanın e, ergonomisini ve günlük yaşamını oldukça iyi hale getirdiği için, e, eski semptomların birçoğunu giderdiği için de aslında çok beklemenin de gereği olmayan bir ameliyat şekli. E, hastalar bize hep, yani beyin cerrahisine hep e, nörologlar, psikiyatristler e, tarafından yönlendiriliyor. Doğru hasta seçimini yapabilmek için öncesinde mutlaka beynin dahiliyecisi olan nörologların takibi, iyi bir nöropsikiyatrik muayene, e, psikometrik testlerin tamamlanması, hasta eğer psikolojik ve fiziksel olarak uygun ise bu tedavinin yapılması gerekli. Parkinson hastalığı beynin e, belli bölgesindeki özelleşmiş hücre gruplarındaki azalmadan kaynaklanan bir hastalık. E, hastalığın tedavisini nörologlar yapıyor. E, hastalığın tedavisinde kullanılan sentetik dopamin, yani L-dopa, hastalığın semptomlarına çok iyi cevap veriyor ama e, belli bir süre sonra hastalığın ilerlemesi ve buna bağlı olarak ilaç dozunun yükselmesiyle beraber bir takım yan etkiler ortaya çıkıyor.
E, bu yan etkilerin giderilmesinde derin beyin stimülasyonu yani beyin pili çok uygun bir seçenek. Parkinson'da bizim en sık gördüğümüz semptomlar tremor. Yani tremor deyince titreme ama titreme e, elimize bir şey aldığımızda esansiyel tremordaki gibi ağzımıza götürdüğümüzde dökülen bir titreme değil. Elimiz statikken yani dururken olan genelde para sayma şeklinde tarif edilen bir titreme. E, ikinci şikayet hareketsizlik, donma şikayetleri. Üçüncü şikayet katılık, vücudun e, rigiditesi yani e, dişli çark dediğimiz e, ekstremitelerini ve kaslarını kullanmasındaki sorundan dolayı e, harekette problem ve yürüme problemleri. Bu daha çok küçük adımlarda yürüme şeklinde tarif edilen bir yürüme. E, beyin pili bunların hepsine iyi geliyor. E, bir beyin pili ameliyatından sonra bizim beklediğimiz Parkinson hastalığında iyilik hali e, titreme ve e, donukluk semptomlarında yaklaşık yüzde yetmiş, yürüme semptomlarında da yaklaşık yüzde ellilik bir iyilik hali. Bunlar ortalama, genelde daha fazlasını elde ediyoruz ama hastalara söylediğimiz şey şu. Siz ilaç aldığınızda yan etkileri bir tarafa bırakın. Ne kadar iyi oluyorsanız, semptomlar ne kadar iyi, ne kadar geçiyorsa biz sizi o kadar iyi yaparız diyoruz ve hedefimiz de o oluyor. Hastalar ameliyattan sonra ilaç kullanıyorlar. İlaç kullanmamak gibi bir şey yok. E, bu yanlış bir bilgi. İlaç kullanmaya devam ediyorlar. İlaçları da zaten nörologlar düzenliyor. Distoni kasılmalarla seyreden bir hastalık. E, iki tür distoni var. Birincil distoniler ve ikincil distoniler ve serebral palsiler. Serebral palsi e, doğuştan olan bir takım e, kasılma semptomlarıyla beraber giden bir hastalık. E, hastaların zekası normal de olabiliyor, geride kalmış olabiliyor. Distonide birincil distoni genelde çocukluk yaşlarında ortaya çıkan bir genin yol açtığı bir hastalık. İkincil distoni bazı hastalıklardan sonra ortaya çıkan veya nedeni bilmediğimiz şekilde ileriki yaşlarda ortaya çıkan e, kasılmalar seyreden e, yine hastalığa verilen isim. E, pil her üç hastalıkta da etkili. Serebral palsiyi bir tarafa bırakıyorum ama özellikle birincil distonide D Y T bir e, geni taşıyan hastalarda e, yapılan tedavi sonrasında hastalar e, çok konforlu bir hale geliyorlar. Yani daha önce yürüyemeyen, kasılmalardan dolayı elini kullanamayan, tekerlek sandalyede oturamayan, e, ekstremitelerini, bacaklarını kullanamayan hastalar ameliyattan yaklaşık dokuz ay on iki ay arasındaki bir süre sonrasında var olan semptomların yüzde altmışındaki gerilemeyle hayatta belli bir ergonomi elde ediliyorlar. Yani belli bir konfora kavuşuyorlar. Hem hasta için hem de hastanın ailesi için aslında bu çok büyük bir konfor. Çünkü bu hastaların bir kısmı ailesiyle beraber yaşamak zorunda veya bakım hastası şeklinde yaşamak zorunda kalıyorlar. O yüzden bu e, aynı zamanda e, sosyal bir ameliyat şekli diyeyim. Sekonder distonilerde de aynı şekilde e, bunlar daha hızlı ilerliyor primer distonilerden ve daha sert seyrediyor. Daha şiddetli kasılmalar, sandalyeye oturamayacak şekilde, yani sandalyeyi kıracak şekilde ve yatakta tek başına uykusu dışında yatamayacak kadar kasılmalar seyreden bir hastalık. Beyin pili bunlarda da oldukça etkili. Yine semptomların yüzde altmışını gideriyoruz. Serebral palsi hastalarında genelde hızlı progresyonla beraber yutma güçlüğünün ortaya çıktığı, daha önce daha iyiyken gerileyen hastalarda beyin pili yine iyi bir seçenek oluyor. Tremor, titreme hastalığı. Ee, iki tür tremor var. Biri esansiyel tremor, yani ailesel geçişli olarak nitelendirdiğimiz tremor. Bir şekilde soruşturduğumuz zaman hastaların büyük çoğunluğunda işte teyzeden, dayıdan, anneden, babadan neyse birinci, ikinci derece akrabalarda yine aynı şekilde tremorun olduğu görülüyor. Tremor en çok ellerde görülmesine rağmen tüm vücutta, dilde, ses tellerinde, başta, göbekte, ayakta da olabiliyor. Tremor başlangıçta ilaç tedavisine iyi cevap verirken genelde hastalar progrese oluyorlar. Yani kötüleşiyorlar. Bu kötüleşmenin sonrasında başka bir seçenek kalmadığı zaman genelde bize yönlendiriliyorlar. Ama şunu bilmek gerekiyor. Tremor cerrahi bir hastalık. Tedavisi cerrahi olarak daha iyi sürdürülebilen bir hastalık. Biz esansiyel tremor hastalığında beyin piliyle var olan semptomların, yani titremenin yüzde seksenden daha fazlasını giderebiliyoruz. O yüzden çok da fazla geciktirilmesini tavsiye etmeyeceğim bir hastalık şekli. Tourette sendromu nöropsikiyatrik bir hastalık. E, Beyindeki bazı yolakların yanlış çalışmasından, nörokimyasal problemlerden ortaya çıkıyor. Genelde tiklerle seyrediyor. Bunlar hem vokal tikler, sesli tikler hem de hareketle beraber seyreden tikler. E, Genelde adolesan çağda ortaya çıktığı için bunlar çok ciddi bir sosyal problem. Çünkü küfürlerle, saldırganlığa varan hareketlerle kendini gösteriyor. Bunlarda beyin pili oldukça etkili. Özellikle E, hareketle ilgili tikleri gidermede e, oldukça faydalı oluyor. Obsesif kompulsif hastalık takıntı hastalığı. Tüm tedavi seçeneklerini denemiş, tüm ilaç kombinasyonlarını denemiş, hastane yatış çıkışları olmuş ve yine de e, cevap alamayan hastalarda e, oldukça etkili F D A onayı var. E, bu hastalıkta da e, yaklaşık yüzde yetmişlerde e, ilaç dozunu azaltabilecek şekilde de tedavi seçeneği var.
E, tedaviye dirençli majör depresyon hastalığında, özellikle tedavi dirençli diyorum çünkü var olan bütün tedavilerin denenmiş olması gerekiyor bir psikiyatr tarafından. Bunlara da cevapsız ise beyin pili oldukça bir seçenek, bunun unutulmaması gerekiyor. E, bir takım kronik ağrı sendromlarında tüm tedavi seçenekleri denenmiş ve halen hasta e, şiddetli kronik ağrılar çekiyorsa, diğer nöromodülasyon seçenekleri, spinal kord stimülatörü, baklofen pompası veya morfin pompası denenmiş ve ona da cevap alınamıyorsa, e, beyin pili, özelleşmiş bölgede takılan beyin pili uygun bir seçenek. Şimdi beyin pili nasıl bir ameliyat? Beyin pili şöyle, beyne takılan silikon elektrotlarımız var. Dışı silikon, içi hiperiletken olan, hiperiletken metallerle sarılı elektrotlarımız var. Bu elektrotlar bir pile bağlanarak beyin uyarılıyor. Aslında beyin elektrikle çalışan bir organ, fakat elektrikle çalışmasına rağmen nörokimyasal olarak işlevini görüyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Biz beyni uyararak, elektrik uyarı vererek yeni bir nörokimyasal akım yaratarak var olan semptomları gidermeye çalışıyoruz. Ameliyat konforlu bir ameliyat aslında, çok konforsuz bir ameliyat değil. E, hastalarda uyanık veya uyurken de yapılabilir. Ben tercihen Parkinson hastalarında ve tremor hastalarında eğer klostrofobisi veya bir e, kontraindikasyonu, yani yan etki olacak bir sorunu yok ise uyanık yapmayı tercih ediyorum ama distoni hastaları genelde çok kasılmaya seyrettiği için uyur yapılmak zorundalar. Hasta bir gün öncesinde ameliyata yatıyor. Hastanın e, biyokimyasal testleri, konsültasyonları yapılıyor. Hastaya özel bir M R çekiliyor. Yani e, D B S protokolüyle yeni bir M R çekiliyor. Hasta ameliyat gününde e, sabahında özel bir çerçeve takılıyor. Bu işlemlerin genel adı stereotaktik yöntemler. Stereotaksi şu demek: uzayda herhangi bir boşlukta X, Y, Z eksenlerinde belirlenen noktalardan eğer hedef alırsanız hep aynı noktayı hedeflersiniz. Hep aynı noktaya gidersiniz. Biz de aslında M R üzerinde ve atlaslarda gideceğimiz noktaları üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Fakat e, birazdan anlatacağım. E, biz haritalama yaparak bu işi yaptığımız için M R'ın da özel olması gerekiyor. Başlık takarak bulunduğumuz bölgeye gidiyoruz. Tomografiyi çektik ameliyat sabahında. Bir, bir gün önce çekilen M R'ı bir bilgisayar ortamında bir software'le ikisini match ettik, birleştirdik. Daha sonrasında e, hedefi buluyoruz. E, hastayı ameliyathaneye alıyoruz. Ameliyathanede işte gerekli pozisyonu ve yıkanmayı takiben, e, genelde bunlar çift taraflı olduğu için çift taraflı anlatıyorum. Beynin sol ve sağ tarafına, frontal dediğimiz ön bölgesine e, açılan iki tane çizgi şeklinde e, insizyonla e, Beyne kafatasına birer tane delik açıyoruz. Beyin zarını açtıktan sonra bizi yönlendiren metal mikroelektrotları sokuyoruz beyne. Bunlar çok ince, yani milimetreden daha ince olarak tarif edilen elektrotlar. Öncesinde zaten düz, düzgün bir haritalama yaptığımız için de damardan geçme veya kanama olasılığımız çok az. Bu elektrotları çekirdeğe yolluyoruz. Hedeflediğimiz çekirdeğe yolluyoruz. Çekirdeğin, örneğin subtalamik çekirdek bizim Parkinson'da en sık kullandığımız hedef. Subtalamik çekirdeğin bir santimetre olduğunu düşünürseniz elektrodu yukarıdan yolladık. Açtığımız delikten geldi. Çekirdeğin içindeyiz. Yukarıdan aşağı doğru çekirdeğin haritasını çıkarıyoruz. Harita çıkarmak şu demek. Orada belli hücre gruplarının belli aktivasyonları var. Bu aktivasyonlar da bize elektriksel olarak ve matematik olarak hem ses ile hem de dalga boyu ile nerede olduğumuzu söylüyor. Biz hem yerimizi anatomik olarak doğrulamış oluyoruz. Tamam, biz çekirdeğin içindeyiz. Hem de en iyi hücre grubunun olduğu yerde, en iyi hücre grubundan kastım şu, biz bu hücreleri kullandığımızda, o bölgeyi kullandığımızda çok daha iyi bir akım elde edeceğiz. Daha iyi bir nörokimyasal cevap alacağız demek aslında bu. Bunları en iyi akımı aldığımız yere yerleştiriyoruz yaptığımız mikroelektrot recording sonrasında. Bu işlemi iki taraflı yapıyoruz. Daha sonra cildi kapatıyoruz. E, hastanın başlığını çıkarıp hastayı genel anesteziyle geçiriyoruz. Uyanık olanlar dahil. Daha sonra cilt altından, kulağın arkasından yapılan ufak bir insizyonla bir ara bağlantı kablosuyla e, köprücük kemiğin altını açtığımız bir cebe bir pil yerleştiriyoruz ve pili bu kablolarla bağlıyoruz. Sistem tamamen kapalı, tamamen cildin altında ve birbiriyle bağlantılı bir sistem. Mantık şu, pil çalışıyor, uyarı vererek beyinde belli hücre gruplarını aktive ediyor ve biz de sonuç alıyoruz. Beyinde elektrik hep çalışıyor. Eğer doğru yere takarsanız hep iyi çalışıyor, yanlış yere takarsanız hep kötü çalışıyor. O yüzden yapılacak ameliyatı mümkün olduğunca özenli ve bir seferde yapmakta fayda var. Bir takım teknik aksaklıklar tabii ki olabilir. Bunlar sonuçta el yapımı, insan yapımı sistemler ama mümkün olduğunca dikkatli bir şekilde ameliyatı bir seferde sonlandırmayı uygun görüyoruz. Hasta ameliyattan çıktıktan üç saat sonra yemeğini yiyor. Birkaç saat sonra ayağa kalkıp yürüyor. iki gün hastane yatışından sonra taburcu oluyor. on gün sonrasında hastayı çağırıyoruz. Biz dikişlerini alıyoruz. Daha sonra e, bu işle ilgilenen özel hareket bozuklukları nörolog arkadaşlarımıza yönlendirip e, hastanın pilini programlamaya başlıyoruz. Pil programlama e, genelde koordine bir şekilde oluyor ama nörologlar tarafından yapılıyor.
E, pil programlama yaklaşık bir buçuk iki ay alan bir süreç. O yüzden hastanın gidip gelmesi gerekiyor. Hani iki üç programlama sonrasında belli bir aşama almış oluyoruz ama e, tercihen e, ne kadar çok vizit başlangıçta doktorun tabii öngörüsüne bağlı o kadar da iyi. Nörolog arkadaşımız e, hastanın pil ayarlarını yaptıktan sonra ona uygun bir şekilde e, ona bağlı e, ilaçlarda dozunda oynama yapıyor, azaltıyor, arttırıyor ve aynı şekilde devam ediyor. Beyin pilinin komplikasyonu, iki tane komplikasyonu var. Bir tanesi enfeksiyon, cildiyle ilgili problemi olmayan hastalarda artık ameliyat yaptığımız hastanelerde gelişen teknolojiyle beraber çok fazla enfeksiyon görmüyoruz. Kanama da eğer hastanın herhangi bir kontrendikasyonu yoksa zaten başında bunları ayrıntılı olarak inceliyoruz. Artık çok az gördüğümüz olaylar. O yüzden oldukça rahat bir ameliyat süreci geçirdiğimizi söyleyebilirim. Ama sonuçta bu bir beyin ameliyatı. Yani dokunduğunuz yer beyin. E, ameliyata girerken de bir takım sorunlarla karşılaşabileceğimizi de bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Beyin pili ameliyatlarında iki tür pil kullanılıyor. Bir tanesi şarj edilebilen piller, bir tanesi de şarj edilemeyen piller. Genelde hastanın sosyokültürel durumuna göre, yaşadığı bölgeye göre veya kendi tercihine göre bazı insanlar şarj etmek istemiyor. Yani takalım daha sonra bu ben de evladiyelik olsun, e, zamanı gelince de ben o işte uğraşmam, pili ufak bir ameliyata değiştirirsiniz diyen, diyenler de var. Ben bu işi zaten yaparım, haftada iki kere, üç kere şarj edeceğim yarımşar saatten diyen insanlar da var. Şarj edilebilen biraz daha büyük çene, biraz daha ağır. E, tabii vücut bunu hissetmiyor. Yani hastanın hissedeceği bir ağırlıkta değil ama şarj edilebilen piller daha küçük, daha az görülüyor. E, yirmi beş sene dayanıyor. Şarj edilemeyen piller e, Parkinson hastalığında yaklaşık beş sene, distoni gibi hiperkinetik hastalıklarda iki buçuk üç sene ömrü var. Küçük bir ameliyata değiştirilebiliyor. E, yirmi beş senelik pili kullanmaya başladığımızda hastaya bir kemer veriliyor. Yani nasıl telefonları masa üstüne koyduğumuz cihazlarla manyetik olarak kablosuz şarj ediyorsak, bu da aynı şekilde dışarıda şarj edilen bir e, manyetik e, levha var. Manyetik levhayı taktığımız kemerin içine koyup düğmesine basıp şarjını yapıyoruz. Çok da kolay bir yöntem. Hastalar genelde bu ameliyattan, bu ameliyatlardan memnun kalıyorlar. Hastalığın türüne göre, yani distoni mi, tremor mu, Parkinson mu, depresyon mu, beyinde gideceğimiz anatomik hedefler farklı ama sistem ve çalışma mekanizması aynı. O yüzden derin beyin stimülasyonunu ben tedavi olmuş ve tedaviden cevap görmeyen e, hastalarda e, öneriyorum.